Ve boşanma sebeplerinin, bakın boşanma sebeplerinin en çok yaşanan sebeplerden bir tanesi maalesef özellikle bayan ablalar biraz çok duygusal olduğu için bir bakıyorsun hemen birileri ona e, işte eşin sana sihir büyü yapmış, yok kaynanan sana sihir büyü yapmış, yok şu büyü yapmıştır.
Aklı selim bir halde. Evet. Allah.
Ortada bir şey yok.
Evet.
Somut bir şey yok. Yapıldığına dair bir yazı bir şey de yok. Ama ne yapıyor? Onu, he, evet, onun aklına bir kılçık koyuyor, soru işaretleri koyuyor.
Durdukları yerde düşman türetiyorlar kafalarında. Evet. Allah muhafaza.
Ondan sonra ne yapıyor? O da e, eşine bu sefer başka türlü bakmaya başlıyor. Bu ne yapıyor? Artık huzursuzluk, yuvada huzursuzluk sebebi oluyor. E, ben birçok sohbetlerimde böyle bayan ablaların da olduğu sohbetlerde Allah rızası için diyorum ki bu tür e, artık nasıl ifade edeyim, belki ağır olacak, sahtekar insanlara itimat etmesinler.
Böyle.
Onların sözüne güvenmesinler. E, çünkü e, ortada bir şey yok. Ama maalesef ne yapıyorlar? Bu tür insanlara itimat edip yuva dağılabiliyor. Şimdi şunu hep söylüyoruz. Bir erkek, bir kadın Allah'ın rızasını kazanıyorsa, abdestine, namazına, Kur'an'ına, zikrine dikkat ediyorsa ona sihir ve büyü tesir etmez.
Evet.
Bakın sihir büyü yoktur demiyoruz.
Evet.
Vardır ama Allah izin vermedikçe tesir etmez.
Amin.
İnsan Allah'la arasını güzel tuttuğu zaman Allahu Teala ona müsaade etmez. Bakıyorsun mesela bir derviş kardeşimiz ya da bir bacımız zikri var, hatmesi var, namazı var, abdesti var. Hocam birileri bana böyle yapmış. Ablacığım, abicim soruyoruz, elinde bir delil var mı?
Delil var mı?
Bir kağıt var mı? Yok. Filan kes böyle. Ya lütfen. Kurban olayım, inanmayın, itimat etmeyin bunlara. Bunlar sahtekar, bunlar üçkağıtçı.
Bir de ilginç ilginç şeyler olduğu için insan da çabuk inanıyor Allah alem hocam.
Evet. Evet. Ya on tane yalan söylüyor, on tane yalan söylüyor.
Bu sefer onun peşine. Evet.
İçinden bir tane tutuyorsa tamam hoca bildi diyor. Bakın e, bir gün bir abimiz beni aradı.
Evet.
E, ya inan ben haline o kadar üzüldüm, ben gözyaşı döktüm. Ağlıyor, diyor ki hocam diyor bana bir akıl ver diyor.
Belli.
Ya kendimi vuracağım, ya eşimi vuracağım. Ya abi yani bir sakin ol dedim ya. Öyle vurma şimdi unut dedim. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alamaz. Bir sakin. Hayırdır? Ya dedi benim eşim dedi birisine gitmiş. O hoca demiş ki senin kocan e, ve annesi sana ve çocuklarına büyü yapıyor. Hocam diyor ben yemin ediyorum. Hoca onlara demiş ki bak sen bunu eşine söyleme. Söylersen yemin eder, Kur'an'a da el basar.
Ha.
Şimdi adam yemin ediyor, Kur'an'a da el basar. Ha hoca zaten söylemişti diyor.
Evet.
Yani yazıktır, gerçekten yazıktır. Bu gibi sebeplerden dolayı o yuvaya yazık etmemek lazım. Hele çocuk varsa yani şunu unutmamak lazım. Dinen geçerli bir mazeret yokken eşler birbirinden boşanırsa iki yakası bir araya gelmez. Arş-ı ala titrer.
Ne dünyada ne ahiret.
Ne ahirette. Bunun hesabı zor olur.
O bir daha mutluluğu, huzuru bulamaz. Ha dinen geçerli bir mazeret vardı. Şimdi o konuya girmiyoruz, o ayrı ama ufak tefek böyle sebeplerden dolayı bir yuva yıkılıyorsa mubahların içinde en sevmediği, hoşlanmadığı şey nedir?
Ben, evet. Allah Teala'nın da en sevmediği helal değil mi?
Boşanmadır.
Beli.
Evet. Onun için Rabbim e, tüm kardeşlerimizin yuvasına huzur ve mutluluk versin. Bu çok önemli.
Amin.
Her iki tarafa da çok görevler düşüyor. Bir taraf o ufak tefek sıkıntılı, bir taraf sükût etsin, bir taraf sakinleştirsin, kalksın namaz kılsın, abdest alsın, başta dediğimiz gibi dışarı çıksın, bir nefes alsın, bir kendine gelsin. Ondan sonra eve geldiğinde önemli olan o konuyu devam ettirmemek. Çünkü şeytanın da en çok sevdiği şey iki e, evli karı kocanın arasını ne yapmaktır?
Uzatmamak. Evet.
Ayırmaktır, bozmaktır.